Herkese merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bir sihir ama çok eğlenceli ve çok şaşırtıcı bir sihir yapacağım. <laughs> Evet, tamam, yapacağım. Sözümü diyorum. Şimdi amacım bu ki bu kuruşu bunun üstüne koyunca yok olacak. Sonra geri getirebilirim. O yüzden şimdi sihirimize başlayalım. Bunu şimdi böyle koyacağız. Sonra bunu böyle koyacağız. Sonra bunu düşmeden alacağız ve kuruş kaybolacak. Sonra ise şimdi kuruşu geri getireceğim. Şimdi onu izleyelim. Bunu da böyle koyduk. Ve sihirimiz tamamlandı demektir. Kuruş yerinde duruyor. Ve 10 kuruş bildiğiniz gibi. Sizleri çok ama çok seviyorum. Eğer isterseniz bunu göstereyim, yorum yazabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.